Haberlerde Adana'nın kumar merkezi yapılacağı söylendi. Bunun için birçok otel yapılıyor. Bu konuda düşünceniz nedir? Böyle bir şey ben de duydum ama aslı var mı yok mu bilmiyorum. Zaten kumarhaneler çoktu. Yani yeni mi kumarhane merkezi olacak? 30 sene, 40 sene, 50 sene evvelki Türk filmlerinde bile Adana'nın pamuk tüccarları, pamuk ağaları kumarhaneci olarak gösterilir. Adanalı ağalar, pamuk ağaları kumarda işte para kaybederler filan. Yani bu oldu bitti, böyledir. Tarım bölgesi olduğu için, ağalar çok olduğu için kumar oynayanlar da çoktur. Ama şimdi özel bir proje yapılıyorsa Adana'yı yani kumar merkezi yapmak için hani özel bir şey varsa onu bilmiyorum. Normalde kumar kanunen yasak. Ama her günahın serbest olduğu bir memlekette aslında bu da serbest. Gören de görmezden geliyor, oluyor, bitiyor. Birçok yuvalar yıkılıyor, birçok sahtekarlar zengin oluyor. Devlet de bunları seyrediyor. Bir devletin vazifesi nedir? Devletin vazifesi milletin canını, malını, dinini, aklını ve neslini korumaktır. Ne dinini koruyor, ne neslini koruyor, ne malını koruyor, ne canını koruyor. Hepsi tehlike altındadır şu ortamda, şu memlekette. Onun için mallarımız da tehlike altında olması gayet normaldir. Kumar, yani kumarhanelerin olması milletin malının tehlikede olduğunu ispatıdır. Mafyalar böyle zenginleri oralara çekip oralarda soymaktadırlar. Devlet de bunu seyretmektedir. Bu nasıl devlettir? Yani şimdi efendim biz kumarı kanundan yasakladık. Yani geç bunlar laf yani. Bütün kumarhaneleri devlet biliyor ve sessiz kalıyor.
Bir kere devletin kendisi kumar oynuyor zaten. Milli piyango nedir yani? Kendisi kumarbaz, devletin kendisi kumarbaz. Kumar oyunu milletinin parasını soyuyor. At yarışları, spor totolar, lotolar, motolar bir sürü şeyler uyduruyor. Hepsi devletin kontrolünde yapılıyor. Bunlar kumar değil mi? Ondan sonra tutuyor, işte kumarhaneler yasak filan diyor. Kim sana inanır ya? En büyük kumarı sen oynuyorsun zaten. Milli piyango, spor toto, loto, at yarışları, ganyanlar, şunlar bunlar, en büyük kumarı devlet oynuyor. Devlete bir borcun olsa faiz koyuyor üzerine. Sana borcunu öderken devlet faizini ödemiyor. Sana, sen alacağın varsa devletten ana parasını veriyor. Senin borcun varsa devlete hapı yuttun, katlamalı katlamalı faiz gidiyor. Devlet milletin yani kazancını haksız yollarla alıyor bir kere. Nasıl yani insanlara diyebilir ki adaletli olun, birbirinizin hakkını yemeyin falan filan? Nasıl diyebilir ki yani? Hangi yüzle diyecekler bu lafı?